Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere yeniden sizlerleyiz. Değerli izleyenler, bir ülke daha Türkiye'den satın aldı. Teslimatta görüntülendi. Kıymetli takipçilerimiz, bir ülke daha Bayraktar TB2'yi satın aldı. Yeni SİHA'lar teslimatta ilk kez görüntülendi. Güney Asya ülkesi Maldivler, Türkiye'den satın aldığı Bayraktar TB2 SİHA'ları teslim aldı. Maldivler'in satın aldığı TB2'ler ilk kez görüntülendi. Değerli takipçilerimiz, Baykar tarafından geliştirilen milli silahlı insansız hava aracı Bayraktar TB2'ler dünyada adından söz ettirmeye devam ediyor. Birçok ülkenin envanterine katmak istediği dünyanın en iyi SİHA'larının başında gelen TB2 Güney Asya ülkesi Maldivler'de satın aldı. TB2 SİHA'lar Maldivlere teslim edildi. Maldivler'in satın aldığı TB2'ler Maafaru Uluslararası Havalimanı'nda görüntülendi. Değerli izleyenler, Maldivler'in İHA tedariki için Türkiye ile 37 milyon dolarlık anlaşma imzaladığı bildirilmişti. İL-76 nakliye uçağı yakın zaman önce Türkiye'den Maafaru Uluslararası Havalimanı'na uçuş yapmıştı. 4 Mart'ta Başbakan Muizzu, ülkesinin oldukça geniş bir alana sahip olmasına rağmen münhasır ekonomik bölgesinin kontrolünü sağlamak amacıyla bu ay Maldiv suları için 7/24 bir izleme sistemi kurmaya çalıştığını da duyurmuştu. Kıymetli takipçilerimiz, bizler dünyadan ve yurttan son dakika gelişmeleri anında sizlere aktarıyoruz. Sizler de bizlere destek olmak için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirim zillerinizi açmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki haberimizde tekrar beraber olmak ümidiyle şimdilik hoşça kalın.